Enflasyon verisinin şu anda piyasalara, özellikle riskli varlık gruplarına ciddi anlamda bir pozitif etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Herkese merhaba. Yeni bir Ekonominin Rotası programına daha tekrar karşınızdayız. Merhaba Özlem.
Merhaba Kerem.
Merhaba dış ses. Evet, merhaba. Dış sesimiz tekrar bizimle birlikte. Ee, senle başlayalım istersen Selin. Sorularınla bize yön verirsen seviniriz.
Evet, ben de Özlem Hanım'la başlayayım hemen.
Tamam.
E, Şubat ayı enflasyonu bugün aldık. E, bununla ilgili yorumumuz nedir ve altı Mart tarihindeki Merkez Bankası faiz kararında görüşümüz ne yöndedir diye başlayalım.
Evet. Tamam. Çok olumlu bir sürprizle başladık bu haftaya. yüzde üç civarında aylık bir artış beklerken yüzde iki nokta yirmi yedilik bir TÜFE aylık artışıyla karşılaştık. Dolayısıyla e, aslında yıllık enflasyonun kırkın altına geldiğini gördük. E, Mart ayında muhtemelen otuz dokuzun altına doğru da zaten ilerliyor olacak. Hatta otuz sekizleri bile zorluyor olabilecek. Dolayısıyla bu, o senin bahsettiğin bu Perşembe P P K toplantısı öncesinde enflasyon dinamiklerini bir faiz indirimine hazırlamış gibi gözüküyor. Enflasyonla devam edecek olursak aslında alt kalemlerinde de dezenflasyon sürecini destekleyici nitelikte bir süreç görüyoruz. Yani işte temel mal fiyatlarına baktığımızda, gıda fiyatlarına, özellikle işlenmemiş gıda fiyatlarına baktığımızda elbette yani eğitimi artık biz sineye <laughs> yuttuk ve sinemize indirdik, öyle, öyle diyebilirim.
Eğitim hariç herhalde.
Ee, ama onun dışında mesela enerji fiyatlarında aylık önemli bir yükseliş vardı. O da yüksek tüketim grubunda elektrik fiyatlarındaki artışın yansıması olduğunu görüyoruz orada. E, dolayısıyla da aslında e, hani özellikle hizmet fiyatları tarafında yine kira enflasyonu kaynaklı biraz daha geri çekilme görüyoruz. Bunlar olumlu faktörler tabii. Çekirdek enflasyon, TÜFE B ve TÜFE C göstergelerinde de geriye gelişler var. E, ama asıl tabii bizim ana eğilimi, ana trendi ölçtüğümüz veriler yarın saat dörtte açıklanıyor olacak. Ee, ve hani bizim öncesinde yaptığımız tahminler çerçevesinde aslında ana eğilimde önemli bir e, geri çekilme de göreceğiz. Önemli bir iyileşme de göreceğiz. Özellikle Ocak ayı verileriyle karşılaştırdığımız zaman özellikle mesela TÜFE B tarafında yüzde iki nokta üç, iki nokta bir civarında bir aylık artış, e, ana eğilim e, temel e, trendi görüyor olabiliriz. E, bu da tabii olumlu olacak ve sonrasında saat altıda da yarın Merkez Bankası'nın aylık fiyat gelişmeleri raporunda bütün bu enflasyon gelişmelerini nasıl yorumladığı görülecek. Ve tabii işte biraz önce söylediğim gibi bu enflasyon zemini aslında altı Mart'ta bir iki yüz elli baz puanlık faiz indirimini de çok konfirme ediyormuş gibi gözüküyor. Dolayısıyla da e, burada kırk iki buçuğa inecek bir politika faizi tahminiyle çalışıyoruz diyebilirim. P P K karar notu önemli olacak. Bakalım Merkez Bankası enflasyon değerlendirmesinde bu Şubat ayının yarattığı olumlu e, havayı ve sürprizi e, karar notuna yansıtacak mı? Ne kadar yansıtıyor olması gelecek dönemdeki faiz indirimi tahminlerini de aslında e, şekillendirebilir. E, o yüzden bu perşembe olan toplantı bu anlamda da önemli olacak.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, Kerem Bey, size soralım. Biz bu yayını çekerken bankacılık endeksi kadar yüzde sekiz kadar yükseliş gösteriyor. Ee, bunun devamı gelir mi diye sormak istedim.
Ee, umarım gelir ben de. Ee, ama tabii şöyle.
Enflasyon rüzgarı ama.
Evet evet yani bayağı bir şu anda bir coşku e, sanki an itibariyle piyasada varmış gibi görünüyor. E, bankacılık tabii tarafına ayrı bir şey açmak lazım. E, son on üç e, haftalık e, net interest margin, yani işte net faiz marjına baktığımızda e, geçmiş ortalamaların çok üzerine geldiğini gördük bankacılık tarafında. E, bir miktar e, kredi tarafında ciddi bir artış vardı son dönemlerde. Gerçi bu hafta tekrar durulmuş. E, ama net faiz marjı e, kalemine baktığımız zaman e, yüzde dört nokta sekizlere kadar çıkmış bir net faiz marjına karşı karşıyayız. Bu bizi e, bankacılık tarafında e, umutlu olmak için aslında bir miktar e, destekliyor diyebiliriz e, şu an için.
Destek.
Dolayısıyla bankacılık tarafındaki bu hareket e, enflasyonun da aşağı gelmesiyle beraber bir miktar destek bulmuş gibi görünüyor. Onun yanında tabii e, şu anda başka ne geliyor diye bakacak olursak e, havacılık, e, perakende, e, holdingler, gayrimenkul ve enerji tarafının da bir miktar iyi performans gösterdiğini görüyoruz. Bu da sürekli konuştuğumuz işte bu on bin seviyesi, e, an itibariyle piyasanın içindeki likidite, e, bunlara da tabii ki bakılacaktır. Ama günün sonunda e, enflasyon verisinin şu anda piyasalara, özellikle riskli varlık gruplarına ciddi anlamda bir pozitif etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Umarım devamı gelir.
Yani ben şunu anlıyorum, hani bu faiz indirim süreci ve beklentisi hisse senedi piyasası için bir katalist olabilir diyorduk ama o çok da olamamış gibi gözüküyordu en son ama bugünkü enflasyon verisi sonrasında o biraz daha tetiklenmiş gibi gözüküyor.
Evet. Biraz evet.
Nispeten olumlu.
Bayağı bir olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Ama şunu tabii söylemek lazım. Hani bilanço anlamında baktığımızda iyi bilançolar aldık mı?
Oradan pek destek gelmiyor diyorsun.
Evet. Pek destek gelmiyor. Zaten destek gelseydi böyle olmazdık.
Aynen.
Onu da söylemek lazım. O yüzden bir miktar böyle sektör spesifik, belli sektörlere yoğunlaşmanın olduğu bir önümüzde bir iki aylık daha süre var gibi görünüyor. E, muhtemelen dediğim gibi zaten bir e, Mart'ta iki yüz elli baz puanlık indirimi e, önden fiyatladık. An itibariyle şu anda piyasada. E, dolayısıyla bunun etkilerini bir miktar daha böyle e, genele yayılıp yayılmadığına bakmamız gerekecek diyebilirim.
Peki, e, yurt dışı tarafa, küresel tarafa geçecek olursak, e, buraya geçimleri Trump tarifelerinden illaki bahsetmek gerekiyor. E, Özlem Hanım, e, Trump tarifelerinin ilk başlarda enflasyonist baskı yaratacağı endişeleri vardı e, piyasada ama e, son zamanlarda büyüme endişeleri de buna eklenmiş oldu Amerika tarafından. Bu konudaki düşünceleri.
Şöyle aslında senin ve dış ses olarak Selin, e, şö-, e, şunun hep altını çiziyorduk. Mevcut adımların kısa vadede özellikle büyüme üzerindeki etkisi e, olumlu olabilir ama çok sınırlı bir dönemde. Sonrasında büyümeyi aşağıya çekebileceği yönünde bir sürü analiz vardı zaten. O olumlu, hani kısa süreli olumlu e, düzlemin bile çok da güçlü olmayacağını anlıyoruz. İşte bu Atlanta Fed'in gayri safi yurt içi hasıla tahminlerinde birinci çeyrek için aslında çok zayıf bir e, büyüme dinamiğinin ön plana çıktığını görüyoruz. E, Bu bir taraftan tabii Fed'in faiz indirimleri beklentisini sanki tetikliyormuş gibi ama diğer taraftan da aslında enflasyonist e, düzlemde biraz daha yukarı yönlü beklentiler ön plana çıkıyor. Geçtiğimiz haftalarda Fed başkanlarının çok konuşmalarını gördük. Hepsinde de aslında e, bir temkinli bir duruşun ön planda olduğunu görüyoruz. Mesela bu cuma Powell'ı da dinliyor olacağız bir konferansta. E, o da tabii son dönemdeki açıklamalarından çok farklı bir şey söylemeyecektir ama o da temkinli duruşunun, özellikle aceleci davranmayacağı söylemdeki, yolundaki söylemlerini devam ettirmesini beklemek lazım. Ee, tabii özellikle göçmen politikası tarafında neler yapacağı da önemli, ücret artışları tarafında, ama şu anda F E D politikaları birçok veriyi de karışık yönlü etkiliyor. Ee, mesela sen büyümeden başladı, e, bahsettin. Hani yine büyümenin e, önemli verilerinden biri olan istihdam tarafında bu cuma günü görüyor olacağız. Yani işte kamu tarafında işten çıkarmalar oluyor, işte çeşitli her gün yeni haberler görüyor oluyoruz. Bunun acaba ücretlik ortalama e, yani ortalama ücret artışlarına ne gibi bir e, şey oluyor, etkisi oluyor ya da tarım dışı istihdam tarafında ne gibi bir etkisi oluyor falan, bunlar bayağı bir belirsizlik de yaratıyor. Dolayısıyla tahmin aralıkları açılıyor ve e, önemli sürprizler yaratabiliyor. O yüzden Cuma günü bu veriyi yakından takip edeceğiz. Yani yine yüz elli binin üzerinde bir tarım dışı istihdam artışı beklentisi var ama işsizlik oranının yüzde dört civarında sabit kalması bekleniyor. E, bu Trump politikaları çerçevesinde aslında veriler e, konusu biraz daha baş e, ağrıtmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor.
Trump politikaları derken işte yani gümrük tarifeleri tarafı enflasyonist etki, e, göçmen politikaları enflasyonist etki, e, vergi indirimleri dezenflasyonist etki.
Enflasyonist etki. İçeride de indirimleri dezenflasyon. <laughs>
Yani kafalar gerçekten karışık e, o taraflarda.
Tabii, evet.
Yani bunu tabii
Ve bütün bunların kısa ve orta vadede, hatta uzun vadedeki etkileri de birbirinden ayrışıyor. Ee, o yüzden aynen dediğin gibi yani hani biraz ortalık bir karmaşa selinde yani.
evet, yani Cuma günü gelen veriler de enteresandı. Mesela kişisel tüketim harcamalara baktığımızda artmıyor.
Evet ama evet, gelirler artıyor.
Tasarruf tarafına gitmiş. Ee, evet, gelirler artıyor. Yani
Bir güvenli liman arayışı varmış gibi tabii. Bakalım bu dönemde tasarruf eğilimi artacak mı A B D tarafında? Hatta şunu söylemek lazım, işte hani yine Trump'tan bahsederken ya o, o kadar çok konu başlığı var ki senin bir şey söyledi, biz oradan alıp götürürüz. Ee, örneğin bu Ukrayna-Rusya tarafında ve Cuma günü yaşadığımız gelişmeler, yani bütün bunlar aslında jeopolitik riskler en azından o tarafta biraz duruluyor mu? E, beklentisini bile masaya koyup altında farklı bir fiyatlamaya gidemiyoruz. Altında halen işte iki bin dokuz yüz sınırında devam ediyor. Yani o riskler azalıyor, fiyatlayamıyor e, altında.
tabii tabii. Evet.
Demek ki güvenli liman ihtiyacı halen ön planda. E, bütün bu veriler de aslında onun bir yansıması.
Yani jeopolitik riskler nasıl masadan kalkacak bilemiyorum tabii. Beyaz Saray'da kendi kendilerine bir ayrı bir grup. Ee, Macron önderliğinde Avrupa tarafı ayrı bir grup. Yani hani ikisinin bir araya gelip bir çözüm bulmasını beklerken piyasa aslında herkes birbirinden ari bir şekilde kendi kendine bir savaşı bitirmeye yönelik bir aksiyon içerisinde gibi görünüyor ama evet, bakacağız.
Evet. Evet.
Evet, biraz önce altın demişken e, yine portföylerde altın tutulmalı mı ya da Mart ayı için e, neye yönelmeli burada yatırımda, nelere yatırım yapmalı diye her ikinize de sorabilirim isterseniz.
Evet. Yani
Bence sen başla. Çünkü ben altın konusunda yılbaşından beri daha karamsar taraftayım ama öyle olmadı. Çünkü ben bu jeopolitik risklerin daha farklı etkileyeceğini düşünüyordum. Ama haklı olarak da halen güvenli liman ihtiyacı ön planda gibi duruyor. Dolayısıyla sanırım halen biraz bulunduracağız gibi ama
doğru, yani gevşemiyor en azından. Ee, yani dolayısıyla bulunduğu yeri kendine destek yapmış gibi e, görüntü var. E, merkez bankalarının hala daha alımları konusu e, gündemde. E, o taraf bence altın için yani portföylerde hala da e, Mart ayında da bulunabilir e, gibi görünmekte. En azından şu an buradan baktığımızda. Tabii riskli varlık grupları için, özellikle Türkiye'deki hisse senetleri piyasası için biraz daha gözlemlemek lazım bence e, ortamı ve konjonktürü. E, ama e, zaten çok yakın bir zamanda biz de e, fon dağılım önerilerimizi paylaşacağız bu hafta içerisinde. E, yatırımcılarımız oradan da e, takip edebilirler.
Peki, çok teşekkür ederim bugünkü yayın için.
Biz sana teşekkür ederiz.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. E, tekrar görüşmek
Birbirimize de teşekkür
edelim.
edelim.
E, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.